Her gecenin sonunda bir sabah vardır evlat diyor. Sakla umutlarını, yıkılıp kalma sakın. Ümitsiz ve çaresiz yaşamak zordur evlat.
Ben en son bir adamı çok sevmiştim. Yapmamalıydım aslında. Ama çok sevdim ben.
Ben bir daha bir şey beklemem senden. Taştan merhamet beklerim, kuştan şefkat beklerim, buzdan sıcaklık beklerim. Ama senden bir beklentim olmaz artık.
Yapamıyorum. Bir şeylerin, duyguların içinde. Of!
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttu, hangi dalga sayesinde kıyıma kadar vurdu.
Hatalar yapıyor, yanlışlar yapıyor. Kendini kaybedebiliyor. Oluyor bunlar. Ama günün sonunda en önemli olan şey sensin. Kendin.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana bir kapandı.
Memati, sence doğru mu yaptı?
Usta gönül işinin doğrusu olmaz. İlla ki yanlış yapıyorsundur.
Rabbim seni bana yazmışsa benden kaçışın yok. Ama kader seni benden almışsa da ağlamanın lüzumu yok. Zor be evlat, zor. Çok zor.
Bitmeyecek sandığımız rüyasına daldım.
Şu hayatta bir yer edinebilmek için de savrulup durdum ben. Ya dünyayı kendinin ve mahallenin etrafını döndürmekten vazgeç artık. Dünya tahmin ettiğinden daha büyük Mehdi. Ama sen ne kendine de çevrendekileri büyümeleri için izin vermiyorsun. Sen onlara engel oluyorsun. Bak bunun adı ne korumak ne de sevmek. Bunun adı hükmetmek. Başka hiçbir şey.
Ya ben çocuktum, geçti bitti bitti.
Geçmedi! Geçmiyor! Ya ben ne kadar söyledim Kendime sen biliyor musun? Biliyor musun? Ben her gece dua ediyorum Allah Allah o kalbimden diye ama olmuyor. Olmuyor abi.
Abi sen o. Abi.
Değil. Değil.
Ama sen onu benden çaldın. Sen benim inancımı, güvenimi, her şeyimi, her şeyimi, kalbimi benden aldın. Aldın. Şimdi ne yapıyorsun ha? Şimdi ne yapıyorsun sen? Ailemi çalıyorsun, ailemi. Ben ne yaptım sana? Ben seni sevmekten başka ben sana ne yaptım?
Yıllar yılı vurdum saza, tel tükendi, ben tükendim oy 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 oy. Tel tükendi, ben tükendim oy.
Hala onu seviyor, dayanamıyorum. Anlasana. Gözümün içine baka baka hala onu seviyor, dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Tuttum eli sıcacıktı, yüreği elindeymiş gibi. Götür beni deli olan sevdiğine yol versin bu dağlar, bu taşlar, rüzgarlı ovalar, dağılan yağmurlar.
Ya yoruldum, anlasana, yoruldum. Eğriyle doğruyu karıştırmayacağım derken sıfırı tükettim ya. Ya benden başka herkes hayatımın sahibi. Sen bile gözden çıkarıyorsun. Ağrıma gidiyor anne, anlasana, ağrıma gidiyor. Elimle neyi tutmaya çalışsam kayıp gidiyor.
Yeter artık, istemiyorum. Kaç kere kırılır ulan bir kalp? Yeter. İstemiyorum.
Neden? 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 Artık gücüm kalmadı.